O onlu yapıştırdım arkadaşlar.
Kendi efsane.
Çıktı işte. Amına ki işte bu. İşte bu.
Amına koyayım çıktı ya.
Da çıktı vallahi. Wow. Maraz ilk çıkarttı. Çıkarttı. Oğlum ne oluyor? Nasıl ballı bir insanım ben ya? Oh! Çıktı. Allah'ım. Oh! Abi çıldırıyorum. Maraz coşuyor yine Maraz. Maraz coşuyor yine. Helal lan sana Maraz. Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yeni kasklar, yeni çantalar, yeni tavalar, paraşütler vesaire gelmiş. Efsane bir şey. Çok hoşuma gitti. Görmüş olduğunuz gibi gecelik gibi. Böyle bir setim olmasını istiyorum arkadaşlar. Bunların hepsini çıkartmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Önce ne yapıyoruz ama? Perdigital'den UC'lerimizi alıyoruz arkadaşlar. Hem siz de çok merak ediyordunuz arkadaşlar. UC nasıl alınıyor, nasıl aktif ediliyor vesaire. İlk önce Perdigital'e giriyorsunuz arkadaşlar. Burada bakiyeniz yazıyor. Şuradan hemen PUBG Mobile'e tıklıyorsunuz. Ben ne alacağım? Şöyle 307 TL'likten alacağım. 150 TL'likten alacağım. Ne yaptım? Toplamda şurada yazıyor. 461 TL oldu arkadaşlar. Bunu alacağım. Alışverişi tamamla diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada onaylıyorum diyorsunuz. İki tane kod veriyor size. Bu kodları bu şekilde kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Ardından tekrardan oyuna giriyorsunuz. Oyuna girdiğinizde böyle bir artı işareti var. Biliyorsunuz satın al seçeneği geliyor arkadaşlar. Bu satın al seçeneğinden de UC'nizi hesabınıza giriyorsunuz böyle. Şurayı Türkçe yapıyorsunuz. Buradan ileri diyorsunuz. Ve burada Redeem Code yazıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi UC'nizi buradan aktifleştirebiliyorsunuz. 4200 UC'miz gitti şu an. Diğer kodumuza getiriyoruz. Diğer kodumuza ekliyoruz. Toplamda şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bu sekmeyi komple kapatalım. Toplamda 6215 UC'miz var arkadaşlar. Bugün kasa açılımı yapacağız. Ve arkadaşlar yanımızda kasa ekibinden Kuzey var. Kuzey hoş geldin kardeşim.
Selamun aleyküm, aleyküm selam YouTube.
Ve arkadaşlar kasa ekibinden bir tane de kim var? Tabii ki de görmüş olduğunuz gibi Maraz var. Maraz hoş geldin reis. Ne yapıyorsun? Vallahi iyilik ha, yine iyi ye iç sıç yat. Bugün bize güzel bir şeyler çıkartmazsan bir hafta mammandan kesiyorum. Bilgin olsun. Hadi bakayım bye bye. Bize güzel şeyler çıkartırsın umarım. Arkadaşlar uğurlu PUBG sandığımızı açacağız. Kask çok güzel. Tava mükemmel. Çanta harika bir şey.
Abi çok ponçik ya.
Abi bak çantaya bak. 3 seviye kask koymuşlar filan. Maraz nasıl lan trik baksana sen. Vay nasıl çakmış görmüyor musun? Çok güzel. O da aynı benim dediğim gibi. Böyle bunları Maraz için çıkartıyorum. Maraz'ı baksana abi. Tam Maraz'a yakışır bunlar. Vay, aynı sen aynı sen. Oy oy. Lan trik.
Abi pijama takımı ya. Abi çok tatlılar ya.
Abi çok iyi ya.
Arabaya baksana, bagiye bak bagiye. <laughs>
Abi bug'imiz var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Az önce nasıl gösterdim size UC'leri. Açıklama kısmında perdigital.com'dan alabilirsiniz. Benim linkimden alırsanız daha bonuslu ve uygun bir şekilde alırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. 8. sezonda geliyor. Kasa videolarının, kutu açılım videolarının daha çok devamı için lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçenkinde 30.000 like istemiştik Kuzey.
Oldu da Başardılar.
Geçti bile, 50 bini bile buldu. Bu videoya da arkadaşlar toplamında 40 bin like bekliyoruz. 24 saat içerisinde
Olur ya. Ben inanıyorum ha. Ben güveniyorum ha.
Kuzey için, benim için ve Maraz için.
Maraz için.
Evet, 40 bin like bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi kasa açılımına geçiyoruz. Kuzey ne yapıyoruz? Tek atıyor muyuz bu sefer?
Kardeşim bence yavaştan bir tek tük açalım. Ondan sonra yapıştırırız onlu falan.
Aynen, ben bu sefer arkadaşlar bizi biliyorsunuz. Ben tekte çıkartmak istiyorum bazı şeyleri. Oo, bunun kasası da değişikmiş lan. Ama ilkinde ne geldi?
Aa aynen.
Klasik kupon. Güzel, bunlar çıksın abi. Bunlar çıksın ama şu gümüş para bana gelmesin. Çıldırıyorum. Kuzey aç dediğinde açacağım.
Yapıştır abi bir tane benden taraf.
Yapıştırdım. Maraz'ın kellesi görünüyor. Al Kuzey. Şimdi sıra Maraz'da arkadaşlar. Biraz böyle açıyoruz, ardından onluya geçeceğiz bu arada, bilginiz olsun.
Ne şimdi? Ne şimdi yani bunu çıkardım diye benim bir hafta yememi kesmeyeceksin inşallah.
Yok, senin bir hafta yemeğini kesmiyorum Maraz. Maraz oğlum her şey sende. Bak geçen gün de çok güzel şeyler çıkartmıştın. Bebeğim bunda da istiyoruz senden güzel bir şey. Ya ben sizin canınızı yerim ya.
Fatih'in şans var mı?
Bundan sonra sen konuş, tamam mı, hadi. Evet, şimdi Maraz'ı açtırıyorum arkadaşlar bir tane. Maraz gel oğlum hadi. Hadi bebeğim yapabilirsin. Bak senden ümidim çok. Lan dur bir dakika, mouse'u tut. Heh, tuttun mu? Çok güzel. Maraz hadi bebeğim. Maraz onlu açsın ya. Maraz gel lan. Gel, senin için onlu. Aç Maraz. Dur oğlum dur. Şuraya tıklayacaksın ha. Tıkladın. Bir de buna tıkla. Maraz için onlu geldi arkadaşlar. Bir tane kupon geldi. Maraz. Ah. Maraz ilk geceliği çıkarttı.
Lan!
Buggy'yi de çıkarttı. Maraz coşuyor yine. Helal lan sana Maraz. Helal lan.
Ya oğlum bunun patisinden bal akıyor ya.
Vallahi kardeşim ben bir şey söyleyeyim mi? Ne varsa arkadaşlar Maraz'da var. Yine Maraz. Helal olsun lan sana Trolik. Gel bir öpeyim.
Kardeşim siz bunu neyle besliyorsunuz ya?
Kardeşim pekmezle besliyoruz. Balla besliyoruz. Yani benden çok güzel besleniyor. O kesin zaten de.
Abi ilki daha pijamayı çıkarttık, arabayı da çıkarttık. İki tane önemli item'ı çıkarttık bile.
Aynen. Şimdi şöyle ilk önce buggy'yi kontrol etmem. Şunu da açalım hemen. Dur bunu da ben açayım hemen.
Ya
Ah çıktı. <laughs> Aradan bayağı güzel bir şekilde çıktı abi. Maraz'ın kellesi görünüyor ama oy sen canını yerim ya. Ay sana canını yerim ya. Lan ne kadar güzel bir şeysin sen ya. Bekle. Tamam, Maraz için açtık. Maraz için onlu açtık. Güzel. Kuzey buggy'yi gösteriyorum kardeşim.
Kanka çok iyi oldu, çok da güzel iyi oldu, tamam mı?
Tamam.
Tıkla. Abi çok tatlı.
Abi buggy'ye baksana. Brezilyalı gibi lan ama öyle şeyleri. Nasıl olmuş Maraz? Vallahi çok güzel kanka diyor.
Bir tane film vardı, Ayıted, izledin mi onu? Ona benziyor.
Yok. Bir de şimdi pijamamızı takıyoruz kardeşim. Aga be. Oğlum ben bununla gezersem benimle dalga geçmeyin arkadaşlar lütfen. Bu Maraz için çıkarttık bunu. Şimdi tekliden devam ediyoruz. Kuzey yapıştır dediğinde yapıştıracağım kardeşim.
Yapıştır abi bir tane daha.
Arkadaşlar onların hepsini çıkarttığımızda bile UC'leri harcayacağız. Başka şeylere neler var biliyor musunuz? Onlar sürpriz. Maraz dur, sakin ol. Bebeğim. Bebeğim sakin olmalısın artık. Tamam sen şimdi şurada dur.
Gümüş para. Abi demek ki bunlardan gümüş para çıkıyor. Şimdi uğurlu sandıktan ben bir tane yapıştırdım kardeşim. Evet, sıra sende.
Kaska tıklasana ya. Kasktan aç kask.
Tıkladım kardeşim.
Heh, oradan aç. Tamam, açabilirsin şimdi. Ben şu kaskı çıkartmak istiyorum.
Yapıştırıyorum.
Çok tatlı ya. Ya da tava.
Tamam hadi bak. Ah!
Aa, paraşüt çıkardım lan.
Allah senin belanı vermesin. Bu kadar basit mi?
Oğlum çok tatlı lan. <laughs> Tava da elinde.
60 tane şey geldi. Abi çok iyi ya.
Abi çok iyi.
Arkadaşlar dur dur dur. Oğlum bunun hepsini çıkartacağız ya. Bak ben inanıyorum. Arkadaşlar full hepsini çıkartacağız. Ben inanıyorum. UC'miz bayağı bir UC'miz var. Kanka nerede lan bu?
Kanka şeyde aşağı doğru kaydır.
Kaydırdım.
Yo, en üstte, en üstte, en üstte, en üstte.
Aa. Abi paraşüt de çıktı, okey. Abi paraşütün minnoşluğuna bakar mısın? Maraz bebe, Maraz gel bir bak. Gel bir bak. Hele bak nasıl güzel. Nasıl güzel değil mi ya? Ne kadar güzel değil. Helal lan sana oğlum. Sen şimdi biraz daha uyu. Maraz'ı biliyorsunuz arkadaşlar, çok uyu. Yani uyumadan duramıyor. Şimdi kardeşim ne eksik şimdi bizim bu şeyden?
Kardeşim kaskımız eksik, tavamız eksik.
Şu minnoş minnoş kafalar da eksik.
Onun haricinde çantamız eksik. Önemli olan bunlar. Kask, çanta, tava. Üçü kaldı yani diğerlerini çıkar.
Arkadaşlar şeyi çok istiyorum. En çok istediğim çanta kanka. O.
Çanta çok ponçik ya. Harbiden çok
Çanta ve tava. Çanta ve tava. Ama tabii ki de en önemlisi kask abi.
kask. Aa, bu kask daha güzel ha. Üçüncü seviye kask var, bir de normali var.
Kanka onlu yapıştır diyorum.
Yapıştı kardeşim şansımıza. Ne çıkarsa hayır.
Onlu yapıştırdım arkadaşlar. Aa, tava çıktı işte.
Ensale. Aha tava. Tava çıktı.
Amına ki işte bu. İşte bu.
Amına koyayım çıktı ya. Aha.
Aa, çanta da çıktı vallahi çanta da.
Aha çanta da çıktı. <laughs> Çanta da çıktı.
Wow.
Bir saniye dur dur, bir de kas çıkıyormuş şimdi ne?
Buggy çıktı.
Aa, araba çıktı yine.
Allah kahretmesin. Kanka oğlum bu nasıl bal?
Kardeşim gayet iyi.
Ben çıkartırım ki.
Oğlum.
Bendeki şansı biliyorsunuz arkadaşlar.
Kardeşim dur. Kankacım tavamız çıktı. Çantamız da çıktı.
Abi daha bir sürü UC'miz var, harcayacağız. Keşke UC ile hediye gönderilse ya. Gönderilmiyor kanka.
Yemin ediyorum var ya.
İzleyici aynen.
İzleyenlerin alayına dağıtırız ha.
Kur'an çarpsın dağıtırdım. Ya ama bunlardan da hep bu çıkıyor ya.
Tugay bir şey soracağım ben sana. Her şeyi çıkardık kanka.
Evet.
Bir tek 3. seviye kaskı kaldı. Onun için aynı itemları çıkarmaya değer mi?
Kanka değer. Önemli olan bu bence.
Yapıştır o zaman.
Yapıştıracağım. Kanka tek atmaya deneyeyim bir kere.
He olur. Yapıştır. Tekli de dene. Onun olmaz ki zaten.
Arkadaşlar sizler çok seviyorsunuz diye kasa videolarını ben bunlara para verip açıyorum. Sizler de bir like esirgemeyin ve şunu da söylemek istiyorum. YouTube çok yakın zamanda ücretli aboneliğe geçecek. Sizler de şimdiden bedavadan abone olarak ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi gerçekten kasa videolarını için devamı için dediğim gibi arkadaşlar sizler de bir like patlaması unutmuyorsunuz.
Gerçekten mi? 24 saatte 40 bin like gelir ya. Ben güveniyorum yani.
Ben inanıyorum abi, kesinlikle gelir de. Şimdi açtım bir tane daha.
Şimdi geç
Kanka bir onlu da senin için yapıştıralım.
Bu da benim için açsana. Böyle güzelinden.
Açayım kardeşim hemen. Kardeşim onlu çıkacak zaten illaki, al açtım.
Ama aynı şey çıkacak diye korkuyorum ya.
Hadi oğlum. Hadi ver kaskı, başka bir şeyler deneyelim. Paraşüt geldi.
Paraşüt vardı zaten. Bak dedim sana değil mi? Aynı şey çıkacak.
Aynen kanka da yani mecbur bunlar oluyor yani, yapacak bir şey yok.
Belki de sadece o kaskı çıkartmak için hepsini harcayacağız. Bunlara alışık olmamız lazım. Şunda da hep bunu veriyor. Çıldıracağım ya. Hiç sevmiyorum ya.
Aslında kaskı da çıkarsak tam set oluyoruz ha.
Kanka kaskı kesinlikle çıkartmamız lazım. 3 seviye kask. Bunun bir seviyesi böyle, 2 seviyesi böyle, 3 seviyesi böyle kanka.
<laughs> Kafana da çok tatlı durdular.
Aynen, mükemmel bir şey. Kanka bu arada biz izleyicilerimize şeyi göstermedik. Çantayı göstermedik abi. Çanta böyle arkadaşlar. Çok muhteşem bir şey. Görmüş olduğunuz gibi. Başka neyi çıktıydı?
Kanka şeyimiz de çıktı, tavamız da çıktı.
Hemen şuradan da tavayı da göstereyim arkadaşlar size. Ve yeni tavamız şöyle. Abi sapsarı mükemmel bir şey lan. İçinde de PUBG böyle çok güzel değil mi ya? Çok minnoş bir şey oldum.
Abi.
Kaskı çıkartmalıyız. Evet kardeşim, ne diyorsun?
Kaskı çıkartmanız abi. Bu setin önemli parçalarından biri kask. Kask olmazsa olmaz abi. Kaskı çıkartmanız.
Kardeşim Maraz için Maraz. Evet, yine Maraz gelecek. Maraz geldi arkadaşlar. Uğurlu patisiyle. Şimdi onluya bir tokanış yapacaksın oğlum.
Hadi Maraz hallet.
Hadi be, bütün umudumuz sensin Maraz. Eğer bu gelirse sana en pahalı ve en seksi mamalardan alacağım ve kulağına bir şey daha söylemek istiyorum. Sana bir tane dişi bulacağım. Bence bu fırsatı kaçırmama. Oo, sinirlendi ve aç diyor. Arkadaşlar Maraz geliyor ve dokanıyor. Büyük dokanışı yapıyor. Ve dokanışı yaptı.
Hadi bakayım.
Hadi oğlum. Güzel, bu yoktu.
Aha uzun elbiseyi de çıkarttı.
Aynı uzun elbiseyi de çıkarttık. Helal olsun oğlum, yine çıkmıyor. O bak o dili. Tamam, yine de hallederek bir şeyler. Tamam, çaktırma burada şimdi. Hadi sen yat yine. Kanka uzun da çıkarttık. Ya biz bunu çıkartmalıyız Kuzey. Bunun çıkması gerekiyor.
Çıkar.
Şunu da alalım abi. Kanka bir tane kuponumuz var.
Devam. Abi kaskı çıkarttın hem de kupondan mı çıktı bu şimdi? Ya ne kadar şanslı adamsın, bana niye çıkmıyor ya?
Abi şaka gibi ya. Bu benim yoktu biliyor musun? Bak dur şu uzun elbiseyi bir giyeyim. Aleyna Tilki gibi bir olayım ilk önce. Kanka bu bende yoktu biliyor musun? Aha da yoktu.
Vallahi yokmuş lan.
Ama sevmiyorum onu. Bak arkadaşlar amacımız şu. Al diyorum. Bir tek atayım. Hadi.
Hadi bakayım.
Olmadı. Bir de senin için söyle. Seri söyle. Seri söyle. Tamam açtım.
Esale.
Çıkmıyor.
Olmuyor.
Bir de Maraz için tek. Hadi oğlum. Maraz ama kendisi açmayı çok seviyor arkadaşlar. Bebeğim. Hadi. Hadi getir ve bir tane aç. Maraz onlu açacak ya. Maraz onlu açalım abi. Maraz çünkü onlu seviyor.
Yapıştır lan bana.
Maraz sinirleniyor. Bana diyor ki tekli. Arkadaşlar bana diyor ki tekli açtırmayın. Bana onlu açtırın kardeşim. Fakirlik yapmayın diyor. Tamam kardeşim diyoruz biz de. Dur. Mamanın zaten en büyüğünü yiyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum Maraz be.
Aa sağ onlu. Aa sağ onlu Maraz. Sağ yemin ediyorum var ya.
Git. Git yat.
iki gün su yok.
Git yat.
<laughs>
Gerçekten çok kalbimi kırdın şu anda. Bak böyle çıkartılır, al.
Tişört çıktı. Paraşüt yine çıktı. O ne lan? Aha tava, değişik tava çıktı.
Pembe tavasını da çıkarttım. Abi yapıştırıyorum. Bir tane kuponum var. Dur kuponları sonra mı açsak? Ya da aç gitsin, kuponlar bazen sürpriz yapabiliyor. Açtım kardeşim kuponda. Ha bir de şunlarda yükseltme şeylerini birer tane açtığımızda 20 veriyor ya. 20'ye açabiliyoruz ya. Şunu bir açayım bakayım. Şunu da bir yükselteyim artık ya. Al.
Bundan da bir pok gelmedi. Kardeşim.
Bir şey diyeceğim sana. Yapıştır gelsin bir tane daha ya.
Onlu mu?
He, bir onlumuz daha yok mu ya?
Var. Bir onlu daha açıyorum arkadaşlar. İnşallah artık sadece bir tane kask için harcıyoruz şu an, farkındaysanız. Aa, yapıştırdım abi.
Yok yok yok.
Al.
Aha tava çıktı, tavayı da çıkarttık lan biz bunu. Ben niye buna sevindim ya?
Çıktı oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. İşte bunu sevmiyorum ya.
Puh ya.
Hadi oğlum çık be. Arkadaşlar bir tane daha yapıştırıyorum. Amacımız şu an hani boşa para harcıyoruz, bunun farkındayız ama amacımız şu an uğurlu. Yani bunun için niyetlen.
Boşa harcadım.
Biz videonun başında çok çıkarttık arkadaşlar. Yani evet, hadi oğlum sevindir bizi be.
İkişer ikişer çıkardım.
Aga be. Paramız, son paramızı da harcadım.
Ulan ikinci kutusunda yap.
Çanta geldi. Allah kahretmesin. Kupon geldi.
Kupon yine kupon
Hadi be, son şeyde güldür bari, Allah seni kahretmesin. UC'miz kalmadı.
Paramız.
370 UC'miz var arkadaşlar. Şunu saklambaç videosu için alıyorum. Arkadaşlar sizler de saklambaça katılmak için lütfen Discord'a gelmeyi unutmayın. Şu an gelebilirsiniz. Video bittikten sonra açıklama kısmında olacak. Discord'a da gelmeyi unutmayın. Saklambaçlara katılabilirsiniz ve O Ses PUBG'ye de katılabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi 3 tane kuponumuz var. Abi şunlardan güzel bir şey çıkartsak yeni desen.
Aynen. Allah! Var mıydı lan bu? Yoktu galiba.
Çıldırıyorum.
Bu da yoktu lan. Bu da yerli lan. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Abi.
Tugay biz sadece kupon mu açsak acaba ya? Boşuna ucu harcıyormuşuz gibi geliyor.
Kanka efsane oldu, efsane. Bu ne oğlum?
Ha bir daha attın oğlum.
Bir daha atıyorum.
Ha bir daha atıyorsun.
Bir daha atabilirim.
Tugay ne yapıyorsun? Tugay bitti, para bitti, çekti Tugay.
Delirdim. Tut beni. 35 UC'm kaldı. Dur onu da bitireceğim. Dur onu da bitireceğim. Dur. O zaman kardeşim son 35 UC kaldı ya.
Evet.
Ona da bir tane AK çıkartıyorum, izle. <laughs> İzledin. <laughs>
Şu an çıktı kanka.
Çıkarttığımız şeyleri göstereyim. Abi ilk defa bu kadar kas çıkarttım. Şunu da çıkarttım. Bunu da çıkarttım. Ama şu an bu sete yakışan tabii ki de bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni gelen Ryan deseninin birçoğunu çıkarttık. Kaskı çok zor. Kırmızı yani biliyorsunuz çok zor çıkıyor. Tavamızı da şöyle takalım.
O.
Tavanın hem pembesini hem de sarısını çıkarttık arkadaşlar. Çok şirin, çok minnoş bir şey. Kaskı da çoksa çok güzel olurdu ama olsun, canımız sağ olsun. Şimdi klasik kuponlarımız var arkadaşlar. Onları da açacağız, ardından veda edeceğiz. 6 tane klasik kuponumuz var. Şöyle onları da patır kütür açacağım İnşallah. Oğlum ne oluyor? Nasıl ballı bir insanım ben ya? Yeni gelen tava.
Boom!
Bum tava.
Headshot.
Tava dedik, tava geldi. İyi güzel, ceketim yoktu. Buggy geldi. Oğlum nasıl bir şanslıyım ben ya?
Aa! Var mıydı sende?
Dünyanın en şanslı insanı benim herhalde kanka. Bu kadar UC'ye neler çıkarttım ya.
Valla kardeşim bir şey söyleyeyim. Kuponlardan güzel şeyler çıkartabiliyorsun yani. Aa bir tane daha vardı lan. Devam etsene.
Var var. Oh! Aslan çıktı.
Aa aslan seti çıktı.
Allah'ım.
Aslan seti çıktı.
Oho. Abi çıldırıyorum.
Abi boğa setini çıkarmıştık bunun beyazı. Aslanı da çıkardık.
Abi bunu çıkartmak için video yap dedik, çıkartamadıydık.
Hep de kupondan.
Abi ben mükemmel bir detayım ya.
Ya. Tugay bir şey söyleyeyim mi? Kesin Maraz'ın salyası mouse'a falan yapıştı bak.
Abi maraz zaten, maraz açıyor. Aha.
Aa, bunu istemiyor muyduk? Abi şaka gibi ya. Neler çıkarttık neler ya. Olmayan buggy'den çıkarttık. Bu zamana kadar en şanslı açtığım kutu bu oldu.
Geldi.
Abi neler çıkartmadık ya. Şimdi 7. sezon bitiyor ya kanka. 7. sezonun başından beri benim istediğim bir şey var. Aha da bu kardeşim. Bunu şurada cip var ya, bak cip. Şu cipi bir türlü çıkartamıyorum.
Abi çok güzelmiş.
4 tane ayar. Efsane bir şey ama çıkmıyor. Bak açmadım kalmadı ve hala açıyorum, çıkmıyor. Görüyor musun? Hep bundan çıkıyor. Yani o çıkmayacak, bunun içine niye koyuyorsunuz anasını satayım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok şanslıydım. Çok güzel şeyler çıktı. Marazım, videoyu kapatıyoruz. Bir selam söylesen de amcalara, abilere, ablalara, teyzelere, halalara, dayılara, amcalara, herkese. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Daha çok kasa videoları için lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şuradan çıkan Instagram'ımı takip ederseniz çok sevinirim. Kuzeycim, eline koluna sağlık senin de canım benim. Öpüyorum sizleri arkadaşlar.
Rica ederim, ne demek ya?
Öpüyorum. Diğer videolarda görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.